Arkadaşlar selamlar. Bugün günlerden şöyle 17 Şubat Pazartesi. YKS'ye 123 gün kaldı. Bugün şöyle yine bir 10 saat, bu sefer 7 dakikalık bir çalışmamız var. Şöyle periyotları anlatayım isterseniz. Sabah 1,5 saat çalıştım. <laughs> Biraz daha çalışabilirdim. Bir saat program yaptım kendime bir haftalık şeye kadar, MSÜ'ye kadar. Bir saat daha çalışsam süper olurdu. Bugün koştur koştur geçti, yetiştirmeye çalıştım her şeyi. MSÜ giriş belgesi falandır filandır. Bir de şunun sonucu geldi. Onu da açıklayacağım. Yaptıklarımı göstereyim. Bugün değişik bir gündü, bayağı değişikti. Şöyle AYT'den birkaç deneme çözdüm. 3 ya da 2 idi. Şöyle bir başlayayım. Neredeydik? Aynen buradan. Evet, buradan başladık. Şöyle. Şurayı hallettik. 18 hallettik. Bir de 19 hallettik. 20'ye geçmedim diye hatırlıyorum. Evet, doğru hatırlıyorum. Şöyle. Işık nasıl acaba? Bir bakayım. Işık iyidir, tamam. Bu arada 84, 61, TYT, AYT netim yaklaşıyor birbirine. Böyle bir şey olamaz. Geleceğiz oraya da geleceğiz. Oraya da geleceğiz. Burada en son 7'de mi ne kalmıştık? Ya da yok. Neydi kalmıştık? 7 olabilir. 7 olabilir, evet. Burayı yapmıştık. Şuradan itibaren doğrudur. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 5 deneme çözmüşüz. Güzel. Şuradan 3 deneme mi 2 deneme mi çözdüm? 2 deneme sanırım. Bir bakalım. 19 ve 20. Evet. 19 ve 20'yi çözmüşüz. Heh. Şöyle parabolü çözdüm 2 test. Şu 9'u çözdüm. Allah'ım. Şu 1, 2, 3, 4 soru mükemmeldi. Tek kelimeyle mükemmeldi. Adama bayılıyorum ya. Şu soru da mükemmeldi. Şu soru da mükemmeldi. Bu işte. Ama hepsi çok güzeldi. 2 test çözdüm. Katı cisimlere başladım. Dönüşümleri atladım. Çember analitiğini atladım. Şöyle. Şuraları yaptım. Bir saatlik video. Şu kadar. Ve şurası. Şöyle. Şuraya gelelim. Kapı çalmıştı, ona baktım da. Neyse. Şuralara geçelim bir. Şöyle. Genden proteini bitti. Biyoteknolojiyi de ilerlettim. O da bitti. Şöyle. Buraları hallettik. AYT doktor biyoloji. Adam kral ya. Sindirim tekrar ettim bugün. Notları aldım falan. Şöyle. Biyoteknolojiden ilerledik bir video. Bir de checkpoint yaptık. Burası tamam. Şuradan 4 test çözdük.
Limitten bir şey yapmadım ya. 2 sayfa mı ne çözdüm? Şöyle. Buradan sindirimden çözdüm 4 test. Aa, ben şeyi de çözmüştüm ya. Doktor Biyolojinin test kitabını. Onu getirmemişim. Neyse, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şöyle sindirim 1, 2, 3 ve 4. Tamamdır. Neyse. Şöyle izlediğim videoları göstereyim ben size. Şuradan internetimiz varmış. Geçmiş diyelim. Şuradan 2 video. Şuradan 3 video. Aa, video destek. Şunu iyi hatırladık ya. Şurayı unutmuştum. <clears throat> Şöyle. Şuradan. <clears throat> Zinciri yapmıştık zaten. Bakayım bir. Türev beceri temelli birebir. Aynı. Şuradan itibaren. Şurayı yaptım. Şurayı yaptım. Şurayı yaptım. Şuralar kaldı. Sonra bitiyor bu da. Sağdan soldan türev. Şöyle. Şuradan 4 test dediğim gibi bunların çözümünü yaptım. Katı cisimler 2 video. 2 video. Öyle bu da kendi videom. Şöyle şuradan bunun analizine geçelim. 84 geldi. Bence çok kötü. Şöyle. 2 tane dil bilgisi 3 bir yanlışım varmış dil bilgisinden. Bayağı varmış. 2 boşum varmış. Bir de yazımdan varmış. Başka da paragraf hepsi. Buraları geçelim. Normal bir sınavdı ya. Kaçmamalıydı. Şuradan bir yanlış. Şuradan bir yanlış. Felsefeden 2 yanlış. Dinden bir yanlış. Dengeli gitmişiz. Burada çok dikkat atan var. Mesela şu soruyu ben hayatta yanlış yapmam. Şunu 32 alacağımı 24 almışım. Saçmalamışız. Şurada 0 ile 7'yi farklı alacağımı düşünmemişim. Şöyle. <clears throat> Bu arada şöyle bir şey diyeyim. TYT matematik netim AYT matematik netimden daha düşük. Harika. Harika. Şu soruyu niye yanlış yapmışım bilmiyorum. Kontrol etmedim. Yani bakmadım. Şu soru da olasılıkmış. Şu sorudan çok eminim ya. Sıkıntı neyse. Şöyle. Şuradan. Eyvah, hocam öldürecek beni. Kimyadan 4 yanlış yapmışız. Harika. Patlamışız buralarda. Tamam. Önemli olan AYT ya. Ben buraya geçeyim. Zaten moral bozucu şu. Şöyle bir baba kısma gelelim ya. Şöyle. Şöyle şuraları hallettik. Bunlar full. Full full. Full. Şöyle bir şey diyeyim. Ben bunun grafiğini yanlış çizmişim. Nasıl? Şunu 1 bölü 2 1 bölü 2 ile 2'yi çarpmışım. Bunu 2'ye yazmışım. O yüzden yanlış fonksiyon çıktı. X kare eksi 8x çok farklı bir fonksiyon. Buraya farklı bir şekilde gelirdi. Şuradan falan gelirdi. Daima artan bir şey olurdu da.
Üzücü. Bir şey demiyorum. Bu soru da güzel bir soru. Şöyle f bileşke fx 3 ya. Fx için olmalı ki 3 olsun, 2 olmalı. Bir de şurada bir değer var, daha varmış. Eksi. Eksi için şuradan çekersin, bir tane daha değer gelir. 3 artı 1 4. Eyvah. Kaçmamalıydı ya. Mesela bak şu soruyu doğru yapmışım. Helal olsun. Helal olsun. Şurada silindirin yüzey alanı bilmiyordum. Kendim çıkartmaya çalıştım. Ama şeymiş. Neydi ya? 2 pi r bir de 2 pi r çarpı bir de dairenin çemberin alanı mıydı? Öyle bir şeydi ya. 2 pi r'li bir şeydi. 2 pi r'li bir şey daha çarpıyordu. Ha, 2 pi r bir de üstle altın toplamıydı. Saçmalık ya. Neyse boş verin. Şuradan vektör kaçırmışız. Değişik. Şuradan bir boş. Dalga. Bunlar kaçmamalıydı ya. Şu iki soru asla kaçmamalı. Şu soruyu hatırlamıyorum. Bu soruyu bilmiyorum. Şöyle kimyadan gazlardan kaçmış. Şu herhalde bu ürünlerde değil diye yanlış da. Bakacağız. Bunu da hocama sorarım ben. Şunu niye kaçırdığıma bakmadım, bakacağım. Ve asıl bomba kısma geliyoruz. Şunu yanlış yapmışım. Şöyle 5 duyu organından gelen uyarıların anlamlandırılması. Direkt bunu okudum. Talamus dedim. Bu duyu merkezi ya. Ama diğerlerinde işte tabii ki de 3 beyin, uç beyni söylüyor. Hata yapmışız. Onun dışında normal bir sınav. Başka da bir şeyimiz yok. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.